Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programıyla bir kez daha karşınızdayız. Bildiğiniz üzere bulunduğumuz hafta trafik ve ilk yardım haftası. Dolayısıyla bizler de bugün ilk yardımı konuşacağız. Anestezi ve reanimasyon uzmanı, aynı zamanda hastanemizin başhekimi Profesör Doktor Aysun Yılmaz var bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Hocam ilk yardım konuşuyoruz bugün. Sadece sağlık çalışanları değil, herkesin bilmesi gereken kurallar çerçevesi ilk yardım. Çok önemli, hayat kurtarıyor. Dolayısıyla bu hayat kurtarma çabasını sarf ederken de bazı kurallara dikkat etmek gerekiyor. Bugün bütün detayları konuşalım sizlerle ki bu bir sosyal sorumluluk projesi gibi bir program olsun dilerseniz.
Tabii ki.
Çünkü sizler bütün hastane çalışanlarına, hastanemize bulunan bütün hastane çalışanlarına bu eğitimi veriyorsunuz. Sadece sizler değil, sizin gibi anestezi ve reanimasyon uzmanları da bu eğitimi veriyorlar.
Evet.
Dolayısıyla birçok kişi faydalansın istiyoruz bu programı yaparken. Nihai amacımız buydu. İlk olarak kelime anlamını biliyoruz elbette ama ilk yardım nedir? Ne zaman müdahale etmek gerekir kişiye ve hangi durumlarda müdahale edilir? Dilerseniz bununla başlayalım.
Evet, öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir konuyu böylesi anlamlı bir zamanın içerisinde yapıyor olmuş olmak önemli. Bu konu ben anestezi ve reanimasyon doktoru olarak en önemli konulardan biri olarak değerlendiriyorum kendi branşım adına.
Hı hı.
Çünkü dediğiniz gibi hayat kurtaran bir konu. Tabii bunu biz ne zaman yapacağız, nasıl yapacağız? Hep akla gelen sorular. Bunu tabii beklenmedik bir olay aslında. Herhangi bir yerde, herhangi bir kişinin başına gelebilir. İşte düşüp kendini kaybedebilir ya da bir kaza geçirebilir. Kötü bir halde karşı karşıya kalabiliriz. Buna bir kazazede diyebiliriz.
Evet.
Boğulma olabilir. İşte yanlışlıkla bir şey içmiş olabilir veya bir hastalığı vardır.
Hı hı.
İşte beyinde pıhtı atmıştır ya da enfarktüs geçirebilir, epilepsi olabilir.
Epilepsi olabilir.
Çok güzel bir örnek. Her türlü hastalığın akabinde veya bir kaza sonrası gelebilir.
Hı hı.
Tabii bunu yapabilmek için bir bilgi sahibi olmak lazım. Şunu özellikle altını çizmek istiyorum. Bu programda anlatacaklarımı yapabilmek için doktor veya bir sağlıkçı olmaya hiç gerek yok. Çünkü bu anlatacaklarımız, yani ilk yardım, ilk müdahalede ne bir ilaç kullanacağız ne bir araç gereç.
Hı hı.
Sadece iki elimiz ve on parmağımızı kullanacağız.
Dolayısıyla bunun da adımları var bu müdahalede. Dedim ya, doktor ya da bir sağlıkçı olmaya gerek yok. Dolayısıyla aslında bunu herkesin yapabilir olabilmesi için böyle bir eğitimlerden geçmesi lazım. Biz de hastane olarak bunu sosyal sorumluluk projesi adına, örneğin okullarda, örneğin diğer toplumsal diğer kitlelere anlatıyoruz. Şimdi bir de ayrıca hastane çalışanları olarak sadece bizler değil, sağlıkçılar değil, bütün hastanenin diğer çalışanları en üstten en aşağıya kadar zaten Sağlık Bakanlığı ve akreditasyon kurumları da mutlaka bu dersi zorunlu kılmış.
Hı hı.
O nedenle biz yılda en az bir kere, örneğin Mayıs ayı bizim şimdi acil konuları ayırdık eğitim programlarımızda, onları veriyoruz. Bir de her hastanemize işe başlayan mutlaka bu dersi alıyor.
Evet.
İlk yardım dersini, bu zorunlu ders.
Hı hı.
Şimdi bu işi işte nasıl yapabiliriz size sorusunun cevabı bu olsun isterim.
Evet, evet, süper. Hocam peki şimdi ilk yardım dediğimizde şöyle bir yanılgı da söz konusu. Müdahale edelim, hastanın bütün fonksiyonlarını yerine getirelim ve bir sağlık kuruluşuna müracaat etmeye gerek kalmasın. Hayır, aslında böyle değil. Hastanın evet belki o anki yaşam fonksiyonlarını olumsuzdan olumluya çevirmek evet ama hemen tabii ki bir sağlık kuruluşuna müracaat etmek oldukça önemli.
Doğru.
O yüzden nihai amaç, ilk amaç nedir ilk yardımda?
İşte ilk amaç vücudun oksijeni taşıyan o kanı kalpten diğer organlara pompalama işi.
Hı hı.
2020 yılında en son Avrupa Resüsitasyon Konseyi zaten bunu ön plana çıkardı. Kalp masajı.
Evet.
Yani kanı organlara pompalamayı. Şimdi 2024 yılında tekrar yapacaklar. Bir konsey toplanacak. 4 yılda bir toplanıyorlar ve biz onu izliyoruz.
Hı hı.
Bizim referansımız Avrupa Resüsitasyon Konseyi'nin direktifleri ve son konsey dediğim gibi önerdiği, üzerinde özellikle önemli durduğu böyle bir durumda direkt masajın yapılması ama tabii bunun da basamakları var. Hemen tabii masaja başlamıyoruz. Belki kalbi çalışıyor o kazazedeni.
Evet.
O yüzden sanıyorum diğer sorun o olacak. Hangi basamaklarla ilerleyeceğiz diye.
<laughs> Evet, aynen öyle. İlk yardımın A, B, C'si.
Evet, ABC'si.
Dilerseniz ona geçelim hocam.
Öncelikle bilinci çok önemli. Şimdi bilinci açık birine kalkıp kalp masajı ya da suni solunum yapmak olmaz. Eğer bilinci açıksa, yani bir emire cevap veriyorsa, işte biz derste şöyle anlatıyoruz, işte omuzlarından silkele nasılsın diye onun duyacağı şekilde seslen.
Hı hı. Hı hı.
İşte göz böyle kırpıştırması bile, işte gözünü hafif açması ya da bir mimikleri bile onun kalbinin çalıştığını gösterir.
Hı hı.
Yani soluduğunu gösterir. O nedenle orada yapılacak olan yine 112'ye haber vermek veya biz hastane içinde hastanelerdeki kod olan acil numara 2022'yi arattırarak birisine görevlendirerek veya tek başınaysanız kendiniz olmak üzere yardımı çağıracaksınız ama o arada işte o ilk değerlendirmeyi yapıp size cevap veriyorsa yan çevirip, o yan çevirmenin de bir kuralı var.
Hı hı. Hı hı.
Yardımın gelmesini bekliyoruz ve gözlüyoruz. Soluyor mu? İşte kalbi çalışıyor mu? Onu da kontrolle, şimdi birazdan anlatacağım. Takip ederek ilk yardım gelmesini bekliyoruz.
Hı hı.
Yani hastanedeyse mavi kod ekibi gelecek. Sokakta evdeyseniz 112 ekibi gelecek ki Türkiye'de kendi elimizde de 112 şahane çalışıyor. Çok hızlı bir şekilde ulaşıyorlar.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Ülkemiz adına gururla söyleyebileceğimiz, çok iyi çalıştıklarını söyleyebileceğim bir sistem.
Hı hı.
Dediğim gibi ilk önce bilincini değerlendiriyoruz. Yok, size cevap yoksa önce solunumunu değerlendiriyoruz. Bak, dinle, hisset yöntemiyle. Yani hastanın yüzüne yaklaşarak soluduğu sesi duymayı, sıcaklığını hissetmeyi ve dinlemeyi, yani solunumunu dinleyeceğiz. Geliyor mu, soluyor mu, solumuyor mu diye.
Hı hı.
Bu da yoksa eğer çok acilen bir boyundaki şah damarı dediğimiz veya bizim karotis damarını yoklayarak atıp atmadığına bakıp eğer atmıyorsa derhal göğüs kemiğinin tam ortasında iki elimizi koyarak masaja başlamak ve göğüs kemiğine 4-5 santim bastırmak şartıyla.
Evet.
Bu pompalama, son söylediğim esas çok önemli. Çünkü bu ilk bilinç değerlendirme, solunum değerlendirmesi, dolaşım değerlendirmesi çok hızlı yapıp 10 saniye gibi bir süre içerisinde hemen kalbi üzerinde pompalayarak dediğim gibi kalpteki kanın vücudun bütün organlarına göndermeyi amaçlamak. Bu kısım çok önemli.
Evet.
Yani siz ilk ikisini bile yapamayıp direkt masaja başlasanız bile bu hasta için çok yararlı bir şey. Çünkü ardından çağırdığınız gelen mavi kod ekibinin ve ya da 112 ekibinin yapacağı işi kalitesini daha da arttırmış oluyorsunuz. Yani yaşama döndürme şansını daha da yükseltiyorsunuz o kazazedeye. O nedenle o ilk müdahale, o ilk yardım, yani iki el 10 parmakla yapılan işlem çok çok değerli o kazazede için.
Kesinlikle.
O kısmı işte biz hem kendi hastanedeki çalışanlarımıza hem de diğer
Kesinlikle.
Hastane dışı topluluklarda sosyal sorumluluk projesi kapsamında vermeye çalışıyoruz.
Evet, elinize emeğinize sağlık hocam. Hakikaten bu kurallara uygun bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirmek çok önemli. Çünkü kişinin hayatını kurtarmayı hedeflerken hayatını kaybetmesine de neden olabilir.
Evet, evet, evet.
Doğal afetlerde özellikle basına yansıyan kısımlarda çok fazla denk geliyoruz ve görüyoruz.
Hı hı.
Hastanın üzerine oturmak, onun tamamen nefes almasını zorlaştırmak ya da üzerindeki kıyafetler dar ve sıkıcıysa onları çıkarmadan işlem yapıp daha da durumu kötü duruma taşımak maalesef söz konusu olabiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
Panikle, heyecanla bunu yapan kişinin kesinlikle soğukkanlı olması gerekiyor. Öncelikli olan bence de bu.
Mutlaka. Hı hı. Evet.
Şimdi hocam dilerseniz sizin dışarıdaki anlatımlarınızda, hastane içindeki anlatımlarınızda ben çokça kez dinledim.
Hı hı.
Kişiye nasıl kalp masajı uygulanması gerektiğini step by step anlatabilirsek çok daha faydalı olacaktır.
Evet.
Ne kadar süre, hangi parmak, altta mı kalacak, üstte mi kalacak, kişi dikleştirecek mi kollarını, nasıl yapılması gerektiğini anlatalım mı?
Hı hı. Evet, evet. Hı hı, hı hı. Evet. Yani bir kere hastanın kalp hizasında diz çökmek gerekiyor.
Hı hı.
Oturmamak gerekiyor. Dizlerimiz üzerinde durup dirseklerimizi bükmeden kenetleyerek iki parmağımızı göğüs kafesinin ortasına iki meme ucu arası, öyle de söyleyebiliriz.
Hı hı.
Göğüs kafesini 5 santim bastırarak
Hı hı.
30'a 2 diye söylenir. Yani 30 masaja 2 suni solunum yaptırın ağızdan diye. Ama bu suni solunumu sağlıkçılar bile çok başarıyla gerçekleştiremiyorlar. O nedenle Avrupa Resüsitasyon Konseyi der ki eğer suni solunumunu yapamıyorsanız, etkili değilse onunla vakit geçirmeyin. Çünkü pompalayacağınız kanla ilettiğiniz oksijen çok daha değerli. O organlara ileteceğiniz oksijen çok daha değerli.
Hmm.
O yüzden mutlaka masajınıza, kalp masajınıza devam edin. Yardım ekibi gelene kadar.
Evet.
Yani hastanedeyse mavi kod ekibi, hastane dışındaysa 112'ye gelene kadar bu kalp masajına devam edin der.
Evet.
Çünkü oksijenlendirirseniz eğer organları, siz o kişiyi hayata döndürdüğünüzde eski hayatına tekrar döner. Aksi takdirde oksijensiz kalmış organların yetileri, fonksiyonları yitirilmiş olur.
Hı hı. Evet.
Sekelli bir insan topluma teslim etmiş oluruz.
Evet.
Eğer hayatını kurtarırsak, ama sekelli kurtarmış oluruz. O yüzden oksijeni mutlaka özellikle beyne gitmesini sağlamamız lazım.
Evet. Hocam
Beynin çünkü oksijene duyarsızlığı çok daha kısa diğer organlara göre.
tahammül edemiyor oksijensiz kalmaya.
Tahammül edemiyor. Evet, evet.
Evet.
Hemen hasar görüyor.
Hocam şimdi malumunuz artık önümüz yaz ve deniz sezonu da açıldı.
Hı hı.
Özellikle boğulma vakalarına çok fazla denk geliyoruz.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Haberlerde çokça kez görüyoruz.
Evet, evet.
Çocukların da aynı şekilde.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu bahsettiğimiz kalp masajı çok hızlı bir ivmeyle yapılabilir.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla çocuklarda ve bebeklerde nasıl uygulanması gerekiyor?
Hı hı. Şimdi çocuk ve bebeklerde farklılıklar cüsselerinin daha küçük olmasından kaynaklanıyor.
Evet.
Onların ya böyle Yüzüstü çevirip elde, bebekte veya gövdesinden tutup, çünkü küçük volümlü olduğu için parmak uçlarıyla kalp masajının yapılması söz konusu.
Hı hı. Evet.
Yalnız şurada boğulmalar dediniz. Boğulmalar gibi bazı özellikle durumlarda bazı yapılması gereken müdahaleler var. Örneğin denizden çıkarılmış kişinin ağzında bir yosun, bir balık ya da başka bir çerçöp olabilir. Öncelikle ağız içinin temizlenmesi lazım ki solunum yolunun açılması için.
Evet.
Solunum pasajının açılması lazım.
Hı hı.
Yine orada da yapılacak olan yine kalp masajıdır. Kesinlikle işte kişiyi ters döndürelim, işte su akciğerinden, midesinden dışarı çıksın gibi yanlış müdahaleler hastaya daha da zarar veriyor.
Evet.
Yani onu kurtarma şansını daha da düşürüyoruz.
Hı hı.
O nedenle en önemlisi şey, tekrar tekrar söylüyorum, kalp masajıyla kanındaki oksijenin bütün organlara sağlanması için pompalanması gerekiyor.
Evet, dediğiniz gibi.
Çünkü bizim yaşamımız kalbin pompalanmasıyla oluyor.
Hı hı. Ters çevirip sırtına vurup suyu çıkarmaya çalışan çok kişiyi görüyoruz.
Yok, yok, onlar hep yanlış müdahaleler.
Evet. Peki hocam, bu eğitimi nereden alabilir kişiler? Yani sağlık çalışanları olarak bizler sizlerden faydalanıyoruz elbette ama kişilerin bu gibi eğitimleri alma durumları söz konusu mu?
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bence herkes almalı dediğiniz gibi.
Ya herkes almalı. Mesela öğretmenler, polisler, şoförler zaten ehliyet alma derslerinde de öncesinde bu ilk yardım var.
Evet. Evet. Evet, ilk yardım var.
Hatta soru olarak da mutlaka çıkıyor.
Hı hı.
Yakın zamanda çok yakın arkadaşım hatta böyle bir soru vardı. Kaç santim bastırılır? Ben bunu mu yapacağım? Evet, bunu yapacaksın dedim. Yani kaza geliyor <laughs> demez.
Hı hı. Evet, maalesef.
Yani her an her şey olabilir.
Hı hı.
O çok şaşırmıştı ve ben de hoşuma da gitti ama o şaşırdı ama benim hoşuma gitti böyle bir soru sorulduğu için. Çok değerli bir soru bence.
Hı hı.
Çünkü hayat kurtarıyor yani.
Kesinlikle. Evet.
Çok çok önemli. Nereden alabilirler? Şimdi bunun verildiği hani böyle bir ilan olmuyor. Fakat bizim hastanemizin YouTube kanallarında benim verdiğim dersler var.
Hı hı.
Ben onları önerebilirim. Veya meslektaşlarımın verdiği ulaşabileceği dersler var.
Hı hı.
Onları dinleyebilirler.
Evet, kesinlikle. Hocam, benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz ilk yardımla alakalı bir madde kaldı mı sizce?
Yani trafik haftası, işte malum trafik kazaları hani bayramda da oldukça çok yüksek sayıda yaşandı.
Evet.
Kurallara uymak diyeceğim.
Hı hı.
Yani biraz kurallara uymuyoruz. Toplum olarak nedense böyle bir davranış modelimiz var.
Evet. Hep bir acelecilik, hep bir yere yetişme.
Evet, evet.
Haklısınız.
Öyle. Yapılması gerekenleri zamanında yapmak, bu eğitimleri zamanında alıp iyice içsellendirip başımıza geldiğinde tekrar bunu hani uygulayabilirsek bir hayat kurtarmak çok büyük bir
Hı hı.
Önem taşıyor.
önem taşıyor. Yani birinin insanın hayatını kurtarmak, hatta bu eğitimleri zaman zaman tekrarlamak ki hastanelerde 2 yıldır, 2 yılda bir bu çalışanlarınıza bu eğitimi tekrarlayın der.
Hı hı. Evet.
Bunu da yapmaya çalışıyoruz hastanemizde.
Evet, elinize sağlık hocam, bilginize sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Programa da konuk olduğunuz için, vakit ayırdığınız için. Tekrar sizleri başka programlarda, başka videolarda görmek dileğiyle diyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Başka bir programda, başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.